Evet, Bucak'tayız. Bucağımızda Hafızlık Kur'an Kursu inşaatımız var. Sayın Müftümüz de buraya teşrif ettiler. Ee, Kur'an kursumuzun kaba inşaatı yapılık. Ee, teferruatı hakkında Müftü Bey ile burada sizinle bir söyleşi yapacak. Buyurun Müftüm.
Evet. Bucak ilçemizde iki bin yirmi iki yılı itibariyle, Eylül ayı itibariyle Hafızlık Yatılı Kur'an Kursu inşaatına başladık. Erkek ve Kız Kur'an Kursları Yaptırma ve Yaşatma Derneğimizle birlikte yürütüyoruz biz bu hizmetimizi. Binamız bin metrekareli kapalı alan içerisinde zemin artı beş kattan oluşuyor. Toplam altı bin üç yüz metrekare kapalı alan inşaatımız var. Bu Kur'an kursu külliye inşaatımızda dershanelerimiz, yabancı dil laboratuvarlarımız, Kur'an laboratuvarlarımız, bilgisayar laboratuvarlarımız, oyun salonlarımız, efendime söyleyeyim, kafeteryamız, sinema salonumuz, binamızın altında halı sahamız ve sosyal etkinlikleri yapabileceğimiz salonlarımız, çok amaçlı salonlarımız bulunmaktadır. Bahçemizde de tenis kortları, basketbol sahaları, kamelyalar, e, hizmet verecektir. Burada amacımız en az yüz elli tane öğrenciye burada hem hafızlık yaptırırken aynı zamanda dini ilimler, aynı zamanda yabancı dil, aynı zamanda da sosyal ve fen bilimleri noktasında eğitim yapmayı arzu ediyoruz. Amacımız vatanımıza, milletimize, devletimize, dinimize hizmet edecek, bu milli ve manevi değerleri yükseltecek insanlar ve nesiller yetiştirmek. Ben burada huzurlarınızda Erkek ve Kız Kur'an Kursları Yaptırma Yaşatma Derneğimizin Sayın Başkanı Mevlüt Savgün amcamızla ve dernek üyelerine teşekkür ediyorum. Müftülüğümüze çok büyük destekleri oluyor, çok büyük katkıları oluyor.
Evet.
Şu anda inşaatımızın yüzde ellisi hemen hemen bitmek üzere. Geri kalan kısmını da inşallah hayırseverlerimizin çok değerli katkılarıyla yapacağız. İşte önümüzde kurban, Kurban Bayramı var. Kurban Bayramı'nda vatandaşlarımızın özellikle derilerini bekliyoruz. Bunun dışında büyük katkılarını bekliyoruz ki bu inşaatımızı kısa sürede bitirelim ve Bucak halkımızın hizmetine sunalım.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Müftüm.
Mevlüt amca da birkaç kelam Ona, ona da bir soru sor.
Ee, bir, evet. Açık mı? Tamam, evet. Buyurun.
Bucak Kız ve Erkek Kur'an Kursları Yaptırma ve Yaşatma Derneği Başkanı Mevlüt Sağgün.
Ses biraz.
Ee, sizlere de ayrıca basın olarak ve Türkiye'mizin kulağı, gözü kulağı olan basınlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Burada gizli hayırsever kahramanlar sayesinde biz bu külliyeyi, Hafızlık Kur'an Kursu Külliyesini yaptırmaya karar verdik. Başta milletvekillerimiz olmak üzere, valimiz olmak üzere, kaymakamımız olmak üzere, belediye başkanımız olmak üzere bunlar destek vererek ve halkımız, gizli hayırsever kahraman halkımız ve müftülüğümüzün bütün bünyesinde çalışan kişiler müftülüğümüzde olmak üzere bu külliyeyi yaptırmak için karar verdik. Ve şu anda yüzde elli geçmiş durumda inşaat durumumuz. İçinin e, iş teferruatında inşallah başladık. Alçısını, yuvasını bitirdik, alçısını bitirdik.
İnşallah e, kısa zamanda bunu e, gizli hayırsever kahramanlarımız sayesinde halkımızın desteğiyle bunu en kısa zamanda bitirmeyi hedefledik. Sizlerden de Allah razı olsun, çok teşekkür ediyoruz ve derneğimin üyeleriyle de birlikte can cana baş başa bu işe gönül verdik, devam ediyoruz. İnşallah bunu başaracağız ve burada salih saliha evlatlar ve e, bütün yani tahsilli, e, ahlaklı, dürüst evlatlar yetiştirmek için biz bu yola baş koyduk. Aynı zamanda da tahsilini de burada yapacak yani. Hem tahsilini yapacak hem aynı zamanda e, bu ilim ve irfan sahibi çocuklarımız olacak. Bu şekilde biz e, müftülüğümüzle bünyesinde devam ediyoruz. İnşallah bunu başaracağız. Allah'ın izniyle sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sizlerin de görevlerinizde başarılar diliyorum. Allah razı olsun. Sağ olun.
Kapat.